Binance Mobox için güçlü bir airdrop kampanyası başlattı ve 1 milyon dolar değerinde NFT Box dağıtımı gerçekleştirilecek. Airdrop'a katılan her kişi çekiliş için bir bilet sahibi olacak ve kazanması durumunda sandıktan çıkan ücretsiz NFT'nin sahibi olacak. Bu NFT'ler ayrıca Mobox oyunu içerisinde MBOX madenciliği için kullanılabilecek ve pazar yerinde satılabilecekler. Binance hesabına sahip olanlar aşağıdaki basit adımları izleyerek bu airdrop'a katılabilirler. Birinci Binance hesabına giriş yaptıktan sonra ana sayfa ekranını aşağı kaydırın. İkinci açılan sayfadan Mobox Game'i bulun. Üçüncü Sign in with Binance yazısına tıklayın ve devam edin. Dördüncü açılan yeni sayfada 1-2 saniye bekleyin ve ardından çıkan sandığı açarak ücretsiz NFT'nizi alın. Beşinci yeni ücretsiz NFT'ler kazanmak için sol alttaki gezegen simgesine tıklayarak karşınıza çıkan ticket simgesine tıklayın. 6. Avatar ID kısmına aşağıdaki kodu yazarak ücretsiz NFT için bilet kazanabilirsiniz.